Herkese merhaba, ben Akıllı Ticaret ekibinden Nazire. Bugün sizlerle birlikte canlı destek robotu nedir ve faydaları nelerdir bunlardan bahsedeceğiz. Dijital teknolojinin sağladığı imkanlar birçok alanda hayatımızı kolaylaştırıyor. Bilgisayarlar, tabletler ve cep telefonları için geliştirilen programlar sayesinde işimiz oldukça kolaylaşıyor ve zamandan da tasarruf ediyoruz. Özellikle yapay zeka ile çalışan teknolojiler, insan gücünün yetersiz kaldığı görevleri yerine getirerek üreticilerin ve hizmet sağlayıcıların yükünü büyük ölçüde hafifletiyor. İşimizin daha hızlı ve sorunsuz bir şekilde ilerlemesine yardımcı olan bu araçlardan bir tanesi de chatbot'tur. Peki bu chatbot nedir? Canlı destek robotu veya sohbet robotu olarak da bilinen chatbot, kullanıcılarla internet üzerinden konuşarak onları ulaşmak istedikleri yere yönlendirmesi için simüle edilmiş bir bilgisayar programıdır. Bu robotlar temelde bir takım basit sorular ve seçeneklerle kullanıcıları ulaşmak istediği yere götürürken size de potansiyel müşterilerinizi tanıma imkanı sunarlar. Chatbotlar yapı itibariyle sabit tabanlı ve yapay zeka tabanlı olarak ikiye ayrılır. Sabit tabanlı robotlar önceden belirli verilerin yüklenmesiyle karakterize edilmiştir. Yapay zekalı tabanlı robotlar ise müşterilerle yapılan konuşmalardan öğrenerek veri havuzunu yenilerler. Bunlar sabit tabanlılara göre daha popüler olsa da hangisinin tercih edileceği eticaret alanına göre değişiklik göstermektedir. Chatbot kullanımının faydaları nelerdir? Günümüzde chatbotlar finansal rehberlik, ürün önerileri, sosyal medya ve müşteri hizmetleri gibi birçok alanda kullanılıyor. İstatistiklere göre kullanıcıların yüzde altmış dokuzu basit sorularla hızlı yanıtlar verebildikleri için sohbet robotlarını tercih etmektedir. Sağladığı kolaylıklar sayesinde bugün eticaret sitelerinin olmazsa olmazı haline gelmiş durumdadır. Veriyi işleme ve geri bildirme özelliği sayesinde müşterilerin ihtiyaçlarına cevap verebilen chatbotlar aynı zamanda hızlı olmaları bakımından da çok önemlidir. Özellikle yapay zeka tabanlı programlar müşterilerin talep ve aramalarından yola çıkarak en etkili sonuca ulaştırırlar. Bu aynı zamanda memnuniyet oranını da yükseltmektedir. Diğer yandan chatbotlar sizi büyük bir maddi yükten kurtarır. Çünkü insanın bulunduğu bir müşteri hizmetleri birimi kurmak ve bunu yönetmek yüksek maliyet gerektirir. Chatbot sayesinde müşterilerinize yedi yirmi dört çevrim içi destek sağlayabilirsiniz. Chatbot kullanırken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? İdeal bir chatbot işlevini mümkün olduğunca az butona tıklayarak gerçekleştirmektedir. Amaçlanan işlevin yerine getirilmesini ideal bir chatbot işlevini mümkün olduğunca az butona tıklayarak gerçekleştirmelidir. Amaçlanan işlevin yerine getirilmesini ne kadar çok zaman alıyorsa müşterilerinizin chatbot'tan memnun kalma olasılığı da o kadar düşük olacaktır. Verinin arka planda işlendiğini gösteren yüzdelik ifadeler ve göstergeler kullanıcıların daha sabırlı olmasını ve güven duymasını sağlayacaktır. Bununla birlikte açıklama ve yönlendirme metinleri oldukça kısa, net ve anlaşılır olmalıdır. Sohbet robotunuzu hata ayıklama konusunda da iyi bir şekilde kurgulamalısınız. Kullanılan dildeki bazı istisnai aksaklıklardan dolayı Komutları yanlış algılayan bir chatbot müşteriyi yanlış sonuçlara ilerletebilmektedir. Bu yüzden konuşmanın bazı yerlerinde müşterilere bunu mu demek istediğiniz gibi sorularla ulaşmak istenen yere dair onay isteyebilirsiniz. Öte yandan kullanıcıların hata bildirmesine de olanak tanımalısınız. Böylece siz de hatalarınızı düzeltip sistemlerinizin iyileştirmesi için fırsat yakalamış olursunuz. Chatbot hem kurumsal kimliğinizle uyumlu hem de sıkıcı olmayan bir üslupla iletişim kurmalıdır. Sohbet etmekle temel işlevi yerine getirmek arasındaki ince çizgiyi iyi belirlemelisiniz. Ayrıca cevaplarda emoji kullanmaktan da çekinmeyin. Unutmayın ki müşteri sorduğu sorunun cevabına ulaşmak için adım adım ilerlerken bu yolculuğun güzergahını siz belirliyorsunuz. Konuşmanın uygun yerlerinde alternatif ürün veya hizmet seçenekleri hakkında link verebilir, sosyal medya kanallarına yönlendirebilirsiniz. E-ticaretle ilgili daha fazla bilgilendirici içerik için sosyal medya sayfalarımıza veya web sitemize bakabilirsiniz. Takipte kalın.